İyi akşamlar diliyorum sevgili izleyenler. İşin Aslı programından hepinize merhaba diyorum. Bundan böyle her hafta olduğu gibi bu haftada işin altında yatan neymiş? İşin özünde yatan neymiş? İşin görünmeyen yüzünde yatan koca iceberg neymiş? Orada söylenen sözlerin altındaki gizli gerçekler neymiş? What lies beneath? What lies beneath? Neymiş? Bunları sergileyeceğiz bu programda. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu kadar sinir keskin küpü kürpe kipine zarar. Bu kadar sinir de bana zarar etti. O yüzden anger management'a başladım. Daha sakin. İlk canlandırmamızı izleyelim.
Kayhan aşkım.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum Ayşegül.
İyi akşamlar.
Saçların da mis kokuyor. Oo mis. Derdini söylemeyen derman bulamazmış. Söyle bakayım nedir derdin koca olan?
Derdim sensin Kayhan, biliyorsun. Seni çok seviyorum.
Neden?
Çok çekici buluyorum seni.
Neden?
Hormonal olsa gerek.
Hormonal hop stop. Hormonal deme. Canlı yayında cinsel içerikli sohbet milyonların önünde yapma. Çünkü RT2 yani Radyo Televizyon Üst Kurulu televizyonu kapar sonra bize uyarı verir. Biz çünkü genel izleyiciyiz. Genel izleyici.
Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım? Seni seviyorum işte.
Ben senden ayrılmak istiyorum Ayşegül.
Ama neden?
Çünkü benden daha iyilerine layık olduğunu düşünüyorum.
Kayhan, ben seni seviyorum.
Benden daha iyilerine layık olduğunu düşünüyorum Ayşegül.
Kayhan bana...
Benden daha iyilerine layık olduğunu düşünüyorum Ayşegül. Uzatmaz mısın?
Ama ben seni seviyorum.
İyi akşamlar diliyorum.
Kayhan lütfen. Kayhan.
Lan git.
Kayhan.
Ağzını çakarım ha. Maçayım ben. Çık git. Çık git.
Kayhan ya.
Çık git.
Kayhan.
Evet, canlandırmamızı izledik. Bakın ne kadar sakinim. Anger management'a gittiğimden beri bu hafta çok sakinim. Olay son derece spesifik. Aşık olan bir kız, ayrılmak isteyen bir erkek. Kız oğlanın gözlerinin içine melül melül bakıyor. O kadar aşık ki o kız. O kadar içli ki, o kadar, o kadar yüreği temiz ki. Tamam Allah dışına vermemiş ama içi çok iyi.
Karşısında da bir oğlan, duygusuz, kakrem, Nemrut. Kıza diyor ki buraya not almışım. Benden daha iyilerine layıksın diyor. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Hasbinallah ya Rabbim ya Resulallah ya. Şu cümleye bak. Deliriyorum, deliriyorum, deliriyorum da. Artık bu kadar yalan söylemeyin birbirinize. Kafayı yiyeceğim. Çocuk ne diyor? Aslında diyor ki çocuk, sen diyor benim kız arkadaşım olmaya layık değilsin diyor. Değilsin. Sen git de diyor başka bir adamla çık. Ay vallahi kafaları yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Kız ne diyor? Kız diyor ki sen başka bir adamla çık diyor. Sen başka bir adamla, sen başka bir adamla çık diyor. Sen diyor git diyor. Hangi kamera? Hangi kamera? Evet. Bakalım sıradaki canlandırmamız neymiş?
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum sevgili izleyenler. Yarışmamızın son turuna gelmiş bulunmaktayız. Şu anda Musa Kıt'la beraberiz. Evet Musa Bey, öncelikle iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Final sorunuz için hazır mıyız?
Hazırım.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Bir daha söyle.
Hazırım.
Ben de seni sevgilim. Evet, sorunuz geliyor. 1 kilo demir mi daha ağırdır yoksa 1 kilo pamuk mu? Ha? Ha?
Demir.
Yanlış cevap. Nasıl da yedin? İkisi de 1 kilo değil mi? Kandırmacalı soru sordum ama sen de hemencecik sazan gibi atladın bakıyorum. Sevgili izleyenler, maalesef Musa Kıt yarışmamızdan elendi. Yarışmamızdan elendiniz. En zayıf halka sensin. Halka, halka, halka. Güle güle.
Ne yapalım yani? Elimden gelen çabayı gösterdim ama zaten önemli olan yarışmak. Kazanmak değil, önemli olan yarışmak.
Neden?
Öyle yarıştık, bu mutlu anı paylaşmak, burada insanlarla beraber olmak. Kendimi sınamak istemiştim zaten. Çok kazanmak önemli değil yani.
Neden?
Böyle bu yüzden işte.
Neden?
Ondan yani bu yarışma daha iyi. Yarışmak önemli, kazanmak önemli değil.
Neden?
Önemli olan yarışmak, kazanmak değil.
Neden?
Kazanmak önemli değil, yarışmak önemli.
O zaman iyi akşamlar diliyorum Musa Bey. Dirit. Yeni program, yeni şans. Bize katılmak istiyorsanız kendi cep telefonumu vermeyeyim de hangi numarayı vereyim? İyi akşamlar diliyorum.
Canlandırmamızı izledik. Peki işin aslı ne kardeşim? İşin aslı ne? İşin aslı şu. Sen yarışmacısın be kardeşim. Kaybetmişsin işte. Kaybettin yarışmayı. Daha ne lagaluga ediyorsun? Çek defol git oradan. Birinci olamadın. Kıskanıyorsun. Kıskanıyorsun. İçinde fırtınalar kopuyor. Ama hayır. Hayvan bir egon var ya senin. Engellenememiş, coşmuş bir egon var ya. O yüzden diyorsun önemli olan yarışmaktı. Kim takar yarışmayı? Onu bırak. Kim takar ikinciyi? Kim takar arkadaşım? Vallahi delireceğim. Neden o zaman birinciye veriyorlar ödülü? Delirmemek elde değil. Of be! Allah ya Allah! Allah vallahi delireceğim. Vallahi. Hırsımı alamadım. Puh! İyi akşamlar diliyorum.